Gelmeye başladı. Lütfen artık bu gece Osimhen'i açıklıyor musunuz? Yani hayır mı?
Hayır. Detayları açıklıyoruz. Yani Osimhen'in resmi açıklanması için zaman var. Onu programımızda detaylı bir şekilde konuşacağız.
Ne kadar zaman var?
Cankat önce anlatacak.
Önce Cankat sonra ben diyorsun.
Tabii. Ondan sonra konuşuruz. Cankat'ta taze bilgiler vardır mutlaka.
Birazdan Cankat'a bağlanacağız. Hazır olduğunda arkadaşlarımız söyleyecek. Cankat hazır olana kadar ki hazır. Hemen Cankat'a gidelim. Cankat Koç, merhaba. Yayınımıza hoş geldin öncelikle. Cankat, tabii gündemimizde Galatasaray olunca ilk sırada Osimhen var. 48 saat bekledik. 48 saatin üzerinden birkaç saat daha geçti. Birkaç saatler daha geçti hatta. Daha ne kadar beklememiz gerekiyor? Son durum ne? Sözleşmede bazı şartlar vardı. Galatasaray istememişti. Teklifler geldi. Değişiklikler oldu. Şu an son durum nedir Osimhen transferinde?
Ezgi Sütçü, Senadok ve Evren Gözü iyi yayınlar diliyorum. İzleyenlerimize de güzel bir gece dileyelim. Tabii aslında Galatasaray'da sizin de belirttiğiniz gibi gündem maddesi tamamen Osimhen, çünkü biz hep altını çiziyoruz. Bütün transferler biraz kaleci hariç Osimhen transferini bekliyor. Çünkü oradan alınacak olumlu ya da olumsuz sonuca göre diğer bölgelere biraz daha mali tercihler yapılabilecek ki bu bölgeler sağ bek, sol stoper veya orta saha gibi bölgelerden oluşuyor. Osimhen'de aslında son özellikle de 30-35 saat diliminde bir ekstra gelişme olmadı. Biraz Cuma gününe gidelim, kısaca bir özet geçelim. Galatasaray'ın aslında son yaptığı teklif şu şekildeydi. 75 milyon avroluk serbest kalma bedelini kabul etmişti zaten. Nitekim artık 15 Temmuz geçtikten sonra bu serbest kalma bedelinin de olmadığını biz İtalya basınından teyit ettik. Bu sadece artık sembolik bir sayı bedel haline geldi diyebiliriz. Ama Cuma günü yapılan teklifte o 75'lik bedelin 40 milyon avrosu peşinat, 35 milyon avrosuysa iki taksit şeklinde ödenmesi halindeydi. Bu teklifi yaptı ve özellikle de Sayın Abdullah Kavukçu İstanbul'a döndü. Yönetim kurulundaki İsmail Sarıkaya'nın cenazesi nedeniyle pazartesi günü özellikle de öğle saatlerinde bir haber düştü İtalya basınında ki bu teklifin reddedildiği yönünde. Ki bazı İtalyan gazetecilere göre Napoli kulübünün sonraki satıştan pay istediğine yönelik de bir bilgi vardı. Ama burada tabii aslında Galatasaray yönetiminin biraz canını sıkan, görüşmeleri tıkanma noktasına getiren konu şuydu. Napoli kulübü El Hilal'in sunduğu şartların aynısını Galatasaray'dan istemişti. Yani 75 milyon avroluk serbest kalma bedelinin tamamını, yani o bedelin tamamını nakit şekilde, yani tek taksit şeklinde ödenmesini istemişti aslında. El Hilal'in sunduğu şartlar bu şekildeydi. Galatasaray yönetimi tabii ki bir taraftan da teminat vermeyi de çok fazla düşünmüyor. Bunun sebeplerini öğlenki yayınımızda biraz aktarmıştık. 3-4 tane ana gündem maddesi var teminat verilmek istenmemesinin sebebiyle alakalı ama bu konuda belki çözülebilir. Özellikle de Türkiye'de halledilebilecek bir teminatla birlikte bu konuya da tamam diyebilir Galatasaray yönetimi. Ama şu konuya bir açıklık getirelim. 21 Temmuz'da sermaye piyasasının arttırımıyla alakalı tüm gelirler artık neredeyse yatırılmış olacak ki geçtiğimiz ay bu konuyla alakalı bir gelişme yaşanmıştı. Sermaye piyasası artırımına gitti Galatasaray ki yine dolar bazında 85 milyon dolarlık bir gelir elde etmişti. Bununla alakalı gelirler artık 21 Temmuz'da yatırılacak, tamamlanılacak gibi. Buradaki tabii ki transferin tamamı, buradan elde edilecek gelirin tamamı tabii ki Osimhen transferine yatırılmayacak. Çünkü aslında bu sermaye piyasası artırımının ana sebebi biraz Bankalar Birliği'nden çıkmaktı. Yani oradaki borçları gidermekti ama Galatasaray yönetimi buradan gelecek gelirle birlikte Napoli'ye karşı biraz daha güçlü olabilecek. Çünkü elinde bir peşinat durumu olmuş olacak. Bunun da altını çizelim. Ama en azından dün ve bugün şu konuda her iki tarafta sözleşti. Özellikle de hafta bitmeden, yani belki Perşembe günü veya Cuma günü, özellikle de yarın bir görüşme yapılması konusunda sözleşildi. Bunun altını çizelim. Bugün ve dün herhangi bir ekstra gelişme olmadı ama yarın özellikle de öğle saatlerinden itibaren bugün sözleşilen eğer görüşme olursa sıcak gelişmeler olabilir. Galatasaray son kez bir teklif yapacak. Bunun altını çizelim. Tabii teklif içerisinde 75 milyon avroluk bedel hala geçerli. Bir peşinat da söz konusu, özellikle de 21 Temmuz'da bahsettiğim gelir de gösterilerek Napoli'nin cevabı artık beklenecek. Çünkü Osimhen ciddi şekilde Galatasaray'da oynamak istiyor ki zaten mazeret nedeniyle İtalyan kulübüne de sağlık kontrollerine katılmadı mazeret bildirerek, yeni sezon kamplarına da katılmayacağını iletmişti ve Galatasaray'a gitmek istediğini ve bu konuda kolaylık sağlanması gerektiğini de iletmişti İtalyan tarafına. Tabii Galatasaray bu sunulan şartlarda özellikle de Napoli tarafının bu yürüttüğü süreçten dolayı rahatsız. Normal şartlarda transfer deyimiyle söylüyorum, masa belki devrilebilirdi ama Osimhen'in Galatasaray'da forma giymeyi çok istemesi Galatasaray yönetimini bu görüşmeleri biraz daha sürdürmeye itti diyebiliriz ama yarın ve cuma günü özellikle de gerçekten kritik ama 21 Temmuz'a kadar da bu transfer süreci sarkabilir. Onun altını çizelim.
Tabii Osimhen transferinden sonra diğer transferleri daha net bir şekilde konuşacağımızı sen hep ifade ediyorsun ama şüphesiz ki kaleci transferi de Osimhen'den sonraki en merak edilen konulardan biri, birçok isim gündemde. Şu an konuşulan ve görüşülen isimler arasında öne çıkan hangileri?
Ederson ve Yann Sommer ismini söyleyebiliriz. Bugün artık Petrovic Bournemouth'un kalecisi oldu ki aslında özellikle de Okan Hoca'nın listesinin üst sıralarında olduğunu bildiğimiz bir kaleciydi. Özel olarak isteniyordu ama Chelsea kulübünün futbolcuyu İngiltere içinde oynatmak istemesi, durumunu yakından takip etmek için hem de 25 milyon avroluk bedeli ödeyebilecek durumda olması Premier Lig ekibinin oraya biraz daha itti. Petrovic artık gündemden çıktı. Nitekim Ter Stegen'in de takımdan ayrı salonda çalıştığı bilgisi de İspanyol basında yansımıştı. Yani sakatlığını atlattı ama yine de tabii ki orada bir risk var ki oyuncu da zaten kiralık olarak ayrılmaya sıcak bakmıyor. Nitekim Maignan ve Svilar gibi kalecilerin isimleri geçti ama onlar da kulüpleriyle sözleşme uzattı, maliyetli. Bu şekilde gidilen isimler arasında aslında Yann Sommer ismi belki istense bitirilebilecek bir isim. Çünkü Galatasaray'a gelmeyi kabul etti. Şartları da yıllık 8 milyon avroluk bir garanti ücret ve 2 yıllık bir kontrat. Yüksek bir bonservisi de yok. Çünkü artık yaşı da belli futbolcunun ve Inter kulübü de ayrılmasına sıcak bakıyor. Ama Galatasaray yönetimi özellikle de Okan Hoca'nın özel isteğiyle biraz daha Ederson isminde yoğunlaştı. Daha önce de Muslera'nın olası ayrılığına yönelik listeye gelmişti Ederson ama resmi olarak ilk temas 10 Temmuz tarihinde kuruldu diyebiliriz. Oyuncunun resmi olarak şartları sunuldu. Futbolcuya İngiliz basınında yer aldığı şekilde Suudi Arabistan'dan da bir teklif olduğu bilgisi var. 25 milyon avroluk bir yıllık garanti ücret ama kariyerini Avrupa'da sürdürebilir. Özellikle de Şampiyonlar Ligi faktörü varken Galatasaray'a sunduğu şartlar eğer kabul edilirse yönetim tarafından sarı kırmızılı ekipte de forma giymeye sıcak baktığı bilgisi var. İngiliz basınına da bu yansıdı ki yönetimde de konuştuğumuz zaman bu bilgi mevcut ama tabii çok yüksek olmasa bile, yani Suudi Arabistan'daki teklif kadar olmasa bile oyuncunun da yıllık garanti ücret olarak Yann Sommer'inkinden az bir istekte bulunmayacağını öngörüyoruz. Özellikle de 7-8 milyon avro ile 12-13 milyon avro arasında bir yıllık garanti ücret isteği var. Yann Sommer dediğim gibi belki istense bugün bile bitirilebilir ama özellikle de Ederson ismi biraz heyecan yarattığı için, o olasılık gündeme geldiği için biraz o konuda da hareketlilik olacak ama asıl amaç aslında Avusturya kampına yetiştirmekti. Ama Osimhen transferi biraz uzun sürdüğü için ve Muslera sonrası böyle bir ismin yerini doldurmak kolay değil. Bu konuda da Başkan Dursun Özbek hızlı hareket etmek istemiyor. Bu yüzden de biraz temkinli gitmekte yarar olduğu düşüncesinde Galatasaray ama Avusturya kampına gitmeden önce yetişmese bile belki kamp sürecinde, yani 24 Temmuz'a kadar bir gelişme yaşanabilir diyebiliriz kale hattında.
Cankat, tabii ki aslında gidecek isimleri de merak ediyorum ama onun öncesinde İlkay Gündoğan ve Hakan Çalhanoğlu ile ilgili bir gelişme olacak mı? Yoksa biz bu gelişmeleri Osimhen transferinden sonra mı değerlendireceğiz?
İlkay Gündoğan'la alakalı düşünce hala gündemde var. Ama Osimhen transferi sonuçlanana kadar aslında Başkan Dursun Özbek'in bir talimatı olduğu bilgisi var. Yani o transfer bitmeden kaleci hariç diğer bölgelere takviyelerle alakalı resmi görüşmelerin yapılmasını istemiyordu Sayın Dursun Özbek ama Osimhen transferinin de bu denli uzun süreceğini aslında yönetim de belki tahmin edemeyebilirdi. Çünkü Napoli kulübünün isteklerinin sürekli değişeceğini öngöremiyordu kimse. Bu bağlamda eğer Osimhen transferi belki 21 Temmuz'a kadar veya sonrasına sarkabilirse diğer bölgelere yapılabilecek düşük maliyetli transferlerde de hareketlilik yaşanabilir. Çünkü o transfer uzarsa diğer bölgelere takviyede gaza basılabilir ki İlkay da bunlardan bir tanesi olabilir. Oyuncu zaten Kulüpler Dünya Şampiyonası öncesinde takıma katılabileceğini, Galatasaray'a sıcak baktığını, forma giymek istediğini iletmişti yönetime. Nitekim oyuncunun beklentisi de soruldu ama yönetimin 4 ila 5 milyon avro arasında yıllık garanti ücrete bu transferin bitebileceğine inancı var. Burada kritik durum hem başkanın talimatı, yani Osimhen haricinde diğer bölgelere de resmi temaslar başlanabilir talimatı oldukça önemli. Bir diğer konuda İlkay'ın bir yıllık sözleşmesi kaldı ve 34 yaşında, yeni sezonda da City'den ayrılması muhtemel isimlerden biri ki Derrick Köhn de buna dahil. Ayrıca geçen sezon takımda olan futbolculardan da Frankowski ve Jelert'e de yine bir teklif gelmesi durumunda yollar ayrılabilir. Bunun dışında ama zaten Galatasaray daha önce Kerem Demirbay, Taylan Antalyalı, Halil Dervişoğlu, Matias Ross, Atakan Ordu gibi isimlerle yollarını ayırmıştı ama özellikle de Avusturya, yani Temmuz ayı içerisinde bir teklif gelmesi durumunda Frankowski, Jelert, Zaniolo, Cuesta ve Nelson gibi isimlerle yolların ayrılması muhtemel. Burada sadece dediğim gibi olumlu anlamda Zaniolo için biraz daha kafa karışıklığı var. Onun süreci biraz daha farklı gelişebilir.
Cankat, tabii Frankowski Jelert dediğin için ve biz hep Galatasaray'ı olunca bek transferini de beklediğimiz için yine böyle bir arayış olduğunu da düşünüyoruz açıkçası. Hem bunu sorayım hem de eklemek istediklerin varsa son olarak eklersen sonrasında sana veda edelim.
Tabii sağ bek konusuna değinelim hemen. Orada aslında çok bir hareketlilik yok. Gündeme gelen çok fazla isim de olmadı. Yani kaleci transferindeki gibi. Çünkü önceliklerden biri değil. Bugün yine en azından teknik ekibin kaleci sol stoper transferine öncelik vermesi gerektiğini ilettiği bilgisi var yönetime. Yani sağ bek ve orta saha biraz daha geri planda. Çünkü sol stoperde şu anda Abdülkerim Bardakçı var. Yeni sezonda da sağ stoperde devam edebilecek Kaan Ayhan, Davinson, Metehan gibi isimler yer alıyor. O yüzden öncelik kaleci ve sol stoper. Ama sağ bekte de tabii ki Sacha Boey ismi gündemde ama oyuncu özellikle kariyerini Türkiye'de devam ettirmek istemiyor. Bu bir olumsuz etken ama yeni bir isim yok. Onun altını çizelim ama bir sağ bek takviyesi özellikle yapılmak isteniyor. Frankowski ve Jelert'in olası ayrılığından sonra.
Bir de eklemek istediğim Morata konusuna bir parantez açabiliriz. Oyuncuya hala Como'nun ilgisi var. Nitekim oyuncu da zaten şartlarda İtalyan kulübüyle anlaşmıştı ama şarta bağlı bir ayrılığa izin verilebilir. Osimhen'in transferinin gerçekleşmesi gerekiyor. Yani o bölgeye bir santrofor gelmesi gerekiyor. Bir de Galatasaray kiralama bedeli olarak 6 milyon avroluk bir bedel ayırdı Morata için. Bu bedelin de tamamı olmasa bile yüksek oranda, yani neredeyse tamamına yakınını Milan ya da Como kulübünden talep ediyor Galatasaray yönetimi. Eğer bu iki şart gerçekleşirse Morata'yla da yollar kısa zamanda ayrılabilir. Takıma katıldı 15 Temmuz'da dün itibariyle ama takıma katılması ya da Avusturya kampına bir ihtimal götürülebilecek olması resmi olarak aslında takımda kalacağını çok da işaret etmiyor diyebiliriz. Genel olarak Galatasaray'da gündem bu şekilde.
Cankat Koç, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz sana da, iyi geceler diliyoruz. Biz de Cankat'ın anlattıkları başlıklar halinde değerlendireceğiz. Tabii öncelikle Osimhen konusunu konuşmak istiyorum sevgili Evren. Sana sormak istiyorum.
Tabii.
Çünkü Osimhen konusunda gerçekten farklı farklı görüşler olduğunu da görüyorum açıkçası. Yani artık Galatasaray bu kadar talebi de kabul etmeli mi? Masadan kalkmalı mı? Bir ayrı boyut. İkincisi hayır, Osimhen yani bize alıştı, onun gibi santrfor bulmak çok zor, sonuna kadar mücadele edelim, bu ayrı bir bakış ve bir de şu var. Acaba Galatasaray başka bir golcüyle daha görüşmede olduğunu birazcık ifade etseydi daha farklı olur muydu Napoli karşısında?
Yani basın önünde yönetimin direkt olarak Abdullah Kavukçu'nun cümlesi şuydu.
Kimseyle görüşmüyoruz Osimhen haricinde.
Evet, Osimhen dışında başka planımız yok dedi. Deklare etti bunu. Ve onun dışında daha öncesinde de yönetimin Osimhen için ayrılacak para hazır demesi biraz transferin yönünü etkiledi tabii ki. Çünkü her ne kadar isimler yazılsa da örneğin Boniface gibi, Darwin Nunez gibi isimler yazılsa da az sayıda olsa da bu isimlerden çok bir ihtimal olmayacağı ortaya çıktı. Bence süreç biraz yanlış yönetildi. Çünkü Napoli Başkanı dünden bugüne değişmedi. Napoli Başkanı her zaman böyle, yani yıllardır bildiğimiz birçok transferde de bezdiren karşısındakini, kendi kulübünün haklarını savunan ve kendince haklı olduğunu düşünen bir insan, bir futbol insanı.
Yani eli mi daha güçlendi aslında bu süreçte?
Evet, zaten güçlüydü, daha da güçlü hale getirildi. Galatasaray'ın en büyük dayanağı burada Osimhen. Çünkü oyuncu kendisine çok büyük ilgi olsa da Galatasaray'dan başka bir planı olmadığını artık son günlerde, ilk başta biraz bekleyeyim dedi, İngiltere'yi bekledi ama o rakamlara çıkmayınca Suudi Arabistan ve Galatasaray masadaysa ben Galatasaray'ı tercih ederim dedi. Burada eli güçlendi Galatasaray'ın Napoli'ye karşı ama bir açmaz var burada, bir çıkmaza girdi konu.
Hı hı.
Ekstra talepler çıktı.
Talepler.
Şimdi bunu nasıl okumak lazım? Neden bu talepler çıktı? Bence bunun sebebi zaman kazanmaya çalışıyor Napoli. Osimhen'in inadını kırıp kendince haklı sebeplerden, kendince diyorum, bir ticaret bu sonuçta onlar için. İşin duygusal tarafını, hani Galatasaray taraftarı başkana tepki gösteriyor, Napoli başkanına. Galatasaray taraftarı da kendi açısından haklı. Çünkü taraftar diyor ki bizim kulübümüz istediğiniz şartları sağladı. Daha ne istiyorsunuz? Ama Napoli tarafı diyor ki hayır, daha da istiyorum. Çünkü sözleşmeli oyuncum ve Suudi Arabistan'dan bana 75 milyon euro peşin masada teklif var.
Galatasaray'ın verdiği son teklifte 40 milyon euro peşin, 35 milyon euro iki taksit şeklindeydi.
İki taksit ve teminat istiyor Napoli.
Ve satışından %20 kar gibi bir durum pay da.
Çünkü pay. Evet, %20 pay, bu da enteresan. Çünkü başta bu denklemde yoktu bu madde. Sonradan eklendi. Ne Napoli tarafının talebini Osimhen kabul ediyor bu %20, ne Galatasaray. Bu çok saçma. Zaten işin saçmalık boyutuna geçmesi, o çizgiyi aşması son birkaç haftada oldu. Yoksa Galatasaray en son Cuma günü masadan kalktığında İtalya'dan pazartesi bu iş biter diye bir algıyla kalktı. Fakat ekstra talepler gelince o hafta sonu insan burada şunu düşünüyor. Ya bir art niyet var oyuncuya karşı, bir mobbing gibi, ya da Napoli başkanı gerçekten artık sinekten yağ çıkarmak diye bir deyim vardır. Hani sonuna kadar gitmek, son ihtimalde kovalamak. Onu istiyor ve en son maddeye kadar kovalamak istiyor.
Oyuncunun isteği burada, yani ağırlığı nedir? Çünkü önemli olan oyuncunun isteği değil mi?
Tabii ki genelde böyle ama bu tarz sözleşmelerde oyuncuyu bağlayıcı çok madde var. Yani bir sene daha uzaması
Çünkü sağlık kontrollerine gitmeyeceğini mesela o da sağlık raporuyla karşılık verdi Osimhen'de.
mazeret bildirdi ama orada da ceza alması gündeme gelebilir bir süre sonra. Açıkçası genelde bu tarz hikayelerde her zaman transfer üçgenlerinde iki kulüp var isteyen, bir kulüp var bonservisi olan, oyuncu Galatasaray'ı tercih ediyor. Genelde %90 belki de 10 transferin 9'u oyuncunun isteğiyle sonuçlanmıştır. Ama Napoli başkanı tarzı başkanlarda her sonucu beklemeliyiz. Çünkü çok enteresan bir figürle karşı karşıyayız. Bu alışık olduğumuz bir figür değil. Masada cuma günü konuşulan maddelerde yokken hafta sonu başka maddeler ekleyip sizi çıkmaza sokabiliyor. Galatasaray yönetiminin burada sakin olması gerekiyor bence. Çünkü sinirle, öfkeyle masadan kalkılırsa bir kere 75 milyon euro başka bir golcüye ayrılmayacak. Bunun altını çizelim. Çünkü sponsorlarla beraber sadece Osimhen için ayrılan bir paket bu.
Sadece Osimhen için.
Onun dışında başka seçenekler elbette olabilir. Galatasaray Osimhen'den önce de Icardi ile şampiyon oldu. Ondan önce de birçok golcüyle oldu. Sonra da olacaktır. Ama buradaki risk çok az Osimhen'de.
Ki ben de şöyle düşünüyorum. Kamera önünde Osimhen'den başka görüştüğümüz bir santrfor yok dense de tabii ki Galatasaray B, C, D planlarınız var.
İlla ki menajerlerin, tabii ki menajerlerin getirdiği çok oyuncu var. Resmi aşamaya geçmiş kimse yok o anlamda. Ben Galatasaray yönetiminin burada sakin kalırsa, Ve Osimhen de eğer Napoli tarafını biraz daha baskı yapıp kendi şartlarına sağlarsa mutlu sonla ayrılabileceğini düşünüyorum. Bu biraz satranca döndü artık. Bu satrançta kim kazanacak bekleyip göreceğiz ama genelde oyuncunun istediği olmuştur. O yüzden Osimhen'in özellikle FIFA'nın da bu konuda oyuncuların bir eşya gibi olmadığını, oyuncuların bir profesyonel değer olduğunu anlatan çok örneği var.
Yanında olduğunu söyleyebilir miyiz?
Bu olay o tarafa doğru kayarsa genelde oyuncu tarafından her zaman tarafını tutmuştur FIFA'da. Dolayısıyla ben burada Osimhen'in istediğinin, gönlünden geçenin olacağını tahmin ediyorum. Ama transfer dönemi Napoli başkanı söz konusu olunca 3-5 defa daha düşünmek lazım tabii. Diğer konulara da ayrıca geliriz biraz.
Evet, Senat Ok'a da sormak istiyorum. Özellikle İtalya'dan haberler varsa sizde vardır diye <laughs> düşünüyorum.
Vallahi yok canım, arkadaşlarımız arkada arkadaşlarımız zaten her türlü detayı sağ olsunlar aktarıyorlar.
Senat Keşaplı.
Ben farklı bir şey oluyorsa söylüyorum. İşte Inter Hakan olayında Inter kulübünü takip eden çok yakın bir arkadaşım ki Marotta ile temaslı olan bir gazeteci arkadaşım, başkanla yani CEO başkan artık neyse. Senat 40 milyon eurolar falan 25 milyon euroya Inter Hakan'ı verir dediğini aktarmıştım ki zaten rakamlar da oraya geldim.
Evet.
Galatasaray oraya çıkamıyor. Şimdi ben şeyi anlamıyorum yani De Laurentiis'i tanımam etmem ama saygı duyuyorum. Serie C'den almış Napoli'yi. Çok büyük yatırımlar yapmış. Film endüstrisinin önemli insanlarından biri. Bir ticaret insanı. Şimdi adam bir yatırım yapmış. 2020 senesinde 79 milyon euro para vermiş Lille kulübüne. Bunu ne Juventus yapmış, ne Manchester yapmış, ne Real Madrid yapmış, ne Barcelona yapmış. Adam 79 milyon euroyu ki o zaman daha değerli euro, yani 5 senede sonuç olarak bir değer kaybı oluyor para biriminin. Ve şimdi kendimizi De Laurentiis yerine koyalım. Ben bu arada Osimhen'in gelmesini istiyorum. Hiç yani Türkiye'ye çok ciddi katkı sağlayacağını, sadece Galatasaray değil, ülke futboluna katkı sağlayacağını seviyeye bu tip isimler gelsin ki Fenerbahçe'de alsın, Beşiktaş'ta alsın, Trabzonspor'da alabileceği en iyisini alsın.
Hepimiz için.
İyi futbolcu izleyelim yani.
Evet.
Önce bunu söyleyeyim de yanlış anlaşılmasın. Şimdi De Laurentiis'in yerine kendinize koyun. 2020 senesinde 80 milyon euro para vermişsin Lille takımına. Bir yatırım yapmışsın. Belki Bayern 50 verdi, diğeri 40 verdi, diğeri 60 verdi. Kontratı yapmışsın. Kontrat bu arada 2027 yılında sona eriyor. Galatasaray kiralandığı için bir yıl olarak söyleniyor ama iki yıllık kontratı var Osimhen'in.
Evet.
Osimhen'le arada bir problem var. Evet zor bir adam, kabul ediyorum vesaire. Ve bu tip satışları da birçok kez yapmış. Yani şöyle baktığımızda çok basit birkaç örnek vereyim.
Gonzalo Higuain'i 2016-2017 yılında 90 milyon euroya satmış Juventus'a. Bak 2010 <laughs> paraya bakar mısın? 90 milyon euro. Yani bu adam Juventus'la masaya oturup istediğini almış. Paris Saint-Germain en son Kvara'yı 70'e satmış. Edinson Cavani'yi 64,5'a satmış Paris'e. Jorginho'yu 57'ye satmış Chelsea'ye.
Kim Min-jae var.
Kim Min-jae'yi 50'ye satmış Bayern'e. Koulibaly'yi 41-42'ye satmış Chelsea'ye.
Koulibaly var.
Lavezzi'yi 30'a satmış Paris Saint-Germain'e. 16'ya Fenerbahçe'den aldığı Elif Elmas'ı 24 milyon euroya Leipzig'e satmış. Bu adam tecrübeli. Bu adam işi biliyor bir kere.
Ama Galatasaray da veriyor.
Şimdi bir dakika. Ama Galatasaray adamın istediği şartlarda vermiyor.
Onun istediği şartlarda vermiyor.
Şimdi bak
Evet.
Nakit olarak birden 75 milyon euro.
ya şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Burada De Laurentiis'e falan kızmaya gerek yok. Adam bu işte başarılı. Bir film yapımcısı, ticareti iyi bilen, iyi yatırım yapmış, Serie C'den gelmiş, iki defa Napoli'yi Maradona'dan sonra şampiyon. Yani bu adam tehlikeli bir adam tırnak içinde. Yani başarılı olduğu için tehlikeli diyorum. Yani her ihtimali düşünüyor belli ki. Şimdi Galatasaray'ın yapması gereken şu: 75 milyon euroyu vereceksin, alacaksın. Bunu yapamadın. Para yok. Sermaye artırımından sonra. Ondan sonra işte Napoli kulübü onu arttırdı. Napoli kulübü bunu yapar. Şimdi o zaman Morata'yı da Galatasaray uygun fiyata versin.
Peki ama şimdi şöyle söyleyeceğim size. Tamam yapabilir ama zaten beklediler. Yani oyuncu da öncelikle Premier Lig önceliği de vardı Osimhen'in.
Evet.
Ama Suudi Arabistan haricinde böyle bir para veren yok.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunun bir önemi yok adam için.
Değeri düşebilir diyor Ezgi.
Şimdi bu bir risk, ticaret.
Evet.
Adam risk almayı seviyor. Mutlaka biz başarı şehrini söyledik. Başarısız olduğu taraflar da var. Ama bence şunu okuyor. Şimdi bu tip deneyimli olan insanlar Galatasaray bu futbolcu almak için her şeyi yapacak diye görüyor bunu zaten.
Rüzgarı da hissediyor, havayı da görüyor.
Ha, burada da Al Hilal var mı? Al Hilal diyor ki oyuncu sizi istemiyor, Galatasaray istiyor. Galatasaray olmasa size ben vereceğim. Ondan sonra oyuncuyu siz ikna edin. İşte 30 veriyorsanız 40 verin. Osim 40 ise 45 verin.
Ki öyle de oldu zaten.
Onu da aslında reddetti Osimhen.
Şimdi ne olacak? Şimdi şu an reddediyor. Galatasaray masada ya reddediyor. Ama Galatasaray masadan kalkarsa ya istemediğin Napoli'de Lukaku'nun olduğu yerde şampiyon olan takımda oynamayacaksın.
Kabul de edebilir.
Kulübede bekleyeceksin.
Oynamamayı göze aldı.
Ya da 40 milyon euro senelik alacaksın. Şimdi bunlar böyle işte Napoli kalksın masadan, böyle bir şey yok. Sakin olmak lazım. Adam kontratı yapmış. Adam yatırımını yapmış. Yatırımının karşılığını almak istiyor. Ondan sonra planlarını iyi yapmış. Yedekte Al Hilal'i tutuyor. İşte yani sürekli talep arttırıyor. Şu da olabilir. Yani talep arttırılabilir. Bu arada ilk kez Osimhen için olmadı. Birçok transferde de oldu bu. Hani bu yeni bir şey değil.
Diyebilir ki mesela Galatasaray ben 40 veriyorum. İşte sonrasını iki taksite veriyorum.
Evet, 35'i de 2 taksit.
Hı hı.
Tamam, bunu Al Hilal der ki ya biz işte 80'e çıktık da diyebilir Al Hilal. O der ki bak şimdi bunlar 80'e çıktı. Siz bunu bana o zaman biz yüzde sonradan satış payı da ekleyin.
Serbest kalma bedeli değişecek. O değişeceği için
Değişti ya artık.
Evet, evet.
Tabii değişti.
tabii o anlamda.
Yani artık yürürlükten kalktı diye
Zaten o da mı
75
söylüyorum.
beklendi acaba gibi bir yorum da var.
Yani şimdi Al Hilal hala pes etmiyor.
tabii o yüzden zaman da kazanıldı. Tabii.
Bak burada pes etmeyen kazanır. Söylüyorum.
Peki.
Şunu çok kısa bitireyim. Yani o ek talepler şundan dolayı da geliyor olabilir. Yani Al Hilal'ı da doğal olarak De Laurentiis kullanıyor. Al Hilal fiyat da artırıyor olabilir. Yani arkadaşlar böyle geldi ama şimdi